Ben şimdi şey değil. Ya diğer programlarda sen takım elbise giyiyordun.
Çayda geç.
Niye ben gelince?
Ya bu format başka yapalım dedik.
Evet, tamam.
Takım elbise çok resmi oluyor abi. Biz burada geyik yapıyoruz.
Sektörün sorunlarını benle çözmek istemedin herhalde bu.
Kravat burada. Çözmek evet. Seni sokmayayım bu batağa. <laughs> Tamam, diğer soruya geçiyorum.
Tamam.
Küresel ısınmayı takip ediyor musun?
Yani çok şey sallamıyoruz.
Başımıza bir şey gelmeyecek sanıyorsun küresel ısınma.
Kısa sürede gelmeyecek ama uzun vadede.
Kısa sürede sendeki kavramı ne kadar?
Yani şu an için ya bizim çocuklarımız büyük ihtimal küresel yani 20-25 sene sonra falan ciddi anlamda bunun etkilerini yani hava değişimleri, iklimlerin değişmesiyle beraber
10 sene mi? 20 sene mi? Peki küresel ısınma şu an etkilerini göstermiş olsa şu an turizmi etkiler mi?
hı hı, etkiler. Etkiler.
Ne olur? Yani olumlu olumsuz olur.
Yani insanların tercihleri bile değişebilir.
Ne olur?
Mesela bak şu an ben ya bir şey okuyorum. Normalde bilirsin Akdeniz'le Karadeniz hava sıcaklığı
Evet, evet, evet.
farklıdır. Ama gitgide Karadeniz'in de mesela yaz döneminde sıcaklığı artıyor. Şimdi bu doğal olarak ilerleyen süreçte tatil alışkanlıklarını değiştirebilir. Yani güney çok sıcak, Antalya çok sıcak olduğundan dolayı tercih edilmeyip kuzey bölgeler daha çok tercih edilebilir.
Okey. Kuzeye kayabilir. İşte Meto ben de bunu demiştim. Biz bu konuyu konuşuyorduk.
Hı hı.
Eğer şimdi ki işin özü aslında küresel ısınma şimdi etkilerini gösterirdi.
Ya yatırımları bile mesela Karadeniz bölgesine çekebilir.
Biz biraz görmezden geliyoruz.
Tabii aynen aynen. Şu an önceliğimiz değil.
Tamam mı? Önceliğimiz bu değil.
Aynen.
Aynen. Ama önceliğimiz bu olmuş olsaydı bir anda da evet
Ama bir anda da öncelik olabilir. Yani mesela şu an nasıl Covid salgın hastalık derlerdi.
kimse sallamazdı.
Sallamazdık.
Başımıza hiç gelmezdi işte.
Yani işte SARS vardı ama çok dokunmadı.
Bize hiç dokunmadı. Evet.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın tarzı çok ne yaparsa yapsın falan dedik.
Oldu. Evet.
Ama küresel ısınma da bir anda bir gün başımıza tak öncelikli konu olarak gelebilir.
Bela yani şey çocuklarımızdan önce bizim uğraşmamız gereken bir konu olabilir.
Tabii biz de yaşayabiliriz. Yani bu küresel ısınma hiç tahmin etmediğimiz sonuçta yani şu an dediğim gibi bu Covid'i de tahmin etmezdik ama
Etmiyordu. Hatta aklımızın ucuna gelmiyor.
hiç.
Dünyaya meteor düşeceğini hesap ederdim ben.
Ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani o müşterimden hatta özür dileyeceğim. Gördüğümde tekrar ofisime geldiğimde ilk başta yani bu İtalya sıçradı da geldiler İtalya turunu iptal etmek ister. Ya dedim çok abartmayalım şu an <laughs> çok iptal etmeyelim dedim.
<laughs> İptal.
Heyecan yapacak bir şey yok. Sakin olun.
Yani sakin olun ya çok abartıyor medya sosyal medya falan dedik ama yani sonra yani adam yani rezervasyonu iptal etmesin diye her şeyi yaptım ama sonra iptal ettik yani gerçekten sonra dedim ki ya adama yanlış yaptık.
<laughs> Üzerine para verdi.
Yani o
Ama ben de öyle dedim. Bizde ilk şey başladığında İtalya, İspanya iptal geliyor ya. İptal olan Rusya'ya kayıyor. O zaman Rusya'da daha Covid vakası yok.
Covid yok. Ya da var da yok belki de.
İçeri gidiyor. Ha?
Var da yok.
Artık işte neyse. İçeri gidiyorum <laughs> operasyona. Diyorum ya Rabbi çok şükür işler çok güzel. Koltuklar %60 satıldı.
<laughs> Sattık.
İtalya, İspanya iptal, Rusya.
Mail yağıyor.
Ve acayip yani bak Mart'ın ilk 15 günü var ya, böyle bir şey olamaz ya Murat.
Mail ya. Satışlar patladı. Evet.
Diyorum biz bitirdik bu sezon.
Sen Metin'e demişsin de para sayma makinesi al gel buraya.
Aldık.
<laughs>
<laughs> Çuval getirdim ben hepsini.
<laughs> Çuval geldi.
Sonra kağıt saydınız böyle iptal kağıtlarını.
<laughs> Sonra evet iade.
<laughs>
<laughs> Türkiye'nin bütün yeraltı suları bitmiş, haberin var mı? NASA'nın açıklaması var.
Yani şu an senden öğreniyorum.
Denk gelmemiştir belki internette ama o Anadolu'nun verimli toprakları, Oğuzhan'ın Anadolu'nun verimsiz toprakları.
Denk gelmedim. Hayır. Doğrudur. Evet. Abi yani sonuçta
Sadece kıyı bölgelerine sıkışmış bir toprak parçası kalmış. İç Anadolu.
yani tabii bu tabii küresel ısınma da buna çok büyük etkisi yapıyor. İşte tarımcılık sektörünün de desteklenmemesi etki ediyor.
Var tabii. Biz biraz da Türk halkı olarak biz bu konuda inanılmaz bilinçsiziz ya.
Bilinçsiziz ve çok hor kullanıyoruz.
Bak az evvel dedim bana dokunmayan inanmıyor. Bütün mantık bu.
Aynen aynen.
Yani şimdi sen düşünüyorsun benim oğlum belki küresel ısınmayla uğraşacak diye. Ama millet düşünmüyor, onun evlatları susuzlukla uğraşacak.
Ama şu an neden düşmüyor biliyor musun? Şu an halkın çoğu şu an gündelik hayatını nasıl kurtarabilirim? Şu an çok ülkemizde de şu an birçok insan ekonomik çok hep böyleydi.
Abi Covid'den önce de böyle değil miydi Murat? Ben sana al sor 7 numara. Covid olmasaydı Türk turizminde her şey yolunda mıydı? Covid olmasaydı halk çok bilinçli miydi?
Hayır.
O zaman da gündelik o gününü kurtarmaya çalışıyordu herkes.
Evet. Doğru. Doğru doğru doğru. Aynen aynen.
En azından bahanemiz var şimdi.
Aynen şu an bahane var.
Yani tamam, yeni soruyu sordum.
Evet.
Covid olmasaydı Türk turizminde her şey çok yolunda mıydı?
Çok hızlı soruya çok hızlı geçiş oluyor.
Ne yapalım abi?
Yani böyle sorudan soruya girip geçiyorsun.
Vaktim oldu, 45 dakika oldu, tamam.
45'te en uzun program benimki olacak herhalde. Çok izlenecek ama bak görürsünüz.
<laughs> Onu mu diyorsun?
Bence en az 1000 izlenme olur.
Ah.
Cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Soruyu tekrarlıyorum. Covid olmasaydı Türk turizminde her şey oh lay lay lom ne güzel miydi?
Tabii canım. Çok çok evet.
Nasıldı?
Biliyorsun burada biz 5. 6. şubeyi açmıştık. Devam ediyorduk yani fark etme.
Evet, açmıştık.
Ya tüm destinasyonlar senin tüm çatır çatır ilave kontenjanları falan alıyordun sen hava yolu.
<laughs> Çatır çatır satıyorduk. Ama vallahi bak Mart'ın ilk 15 günü ilave Rusya koltuğu arıyoruz. Harılar hepsi satıldı. İspanya iptal, İtalya iptal, hepsi Rusya kaydı. Rusya koltuğu bitti.
Boeing taksitine girdik ya.
<laughs> Boeing
Ya sektör olarak
Boeing aldık.
taksi krediyle Boeing aldı.
şimdi bu Şeye git, bu hani şey var ya, sistemler var böyle hani bilmem ne evim falan, o tarzda bir şeye gir. Orada öyle o şekilde uçak al istersen.
<laughs> Anca öyle alırız.
<laughs> Aynen.
Covid öncesini değerlendiririz.
Ya Covid öncesin
2019'u baz alma ama sadece.
2019 ya bizim sektörümüzde her sene bir kriz var açıkçası.
Evet.
Yani biz her sene bir kriz olduğundan sorun bu krizler, evet yani
Ama bu krizlerin babası oldu be. <laughs> En baba kriz.
sektör duayenleriyle ya benim de 20 sene falan oldu tabii, bizden çok eski insanlar, abilerimiz, üstadlar falan var. Onlarla görüşüyoruz. Yani onlar da bunu hiç tecrübe etmemişlerdi o zamana kadar.
Evet.
Yani bütün dünyanın durduğu bir şey yaşıyoruz. Tabii ama bu Covid'den önce de her sene bizim işte bölgesel bir sıkıntımız var. Yani seçim olur, darbe olur, işte savaş olur, işte havada nem olur.
Havada ne olursa.
Yani hep sektörümüz her zaman bir ekonomik kriz yaşıyor bizim.
Zaten sektör hep çalkantıdaydı değil mi?
Hep çalkantıda. Çok fazla işte şirket batar çıkar, çok fazla kâr marjlarımız olmadığından dolayı. O yüzden bizim sektörümüz her zaman bu Covid'i atlatsak da sıkıntılar bitmez bizde.
Peki bir iş adamı olarak Covid sana bir ders verdi mi?
Mutlaka.
Ne diyorsun? En büyük.
Turizmden çık.
Vallahi. Ne yapacağız?
<laughs> Ya abi
Emlak işine girelim ha.
yani şey olsa yani nezle olduğum zaman etkileniyorum yani.
Emlak işinde iyi para var. Evet.
Yani turizmden çıkmak şu an en garantisi. Dün bir arkadaşım vardı benim Erzincan'dan. Murat dedi turizm acentası açacağım dedi. Dedim, batıracak param var herhalde. Ondan sonra dedim ya da şey bir yani birinin dedim birinin ahlı parasını mı aldın oğlum, onu mu vereceksin falan yani böyle şey yani.
Para battı desek. Camdan aşağı daha rahat kurtulursun ama.
Oğlum dedim millet çıkmak istiyor turizmden, sen dedim acente açacak diyorsun dedim.
Erzincan'da mı açacakmış?
Ondan sonra Erzincan'da.
Tam yeri.
Evet.
Ne yapacak?
Ondan sonra ya iyi bir arkadaşımız esasında şey yok acenta
Rafting mafting mi yapacak? Yok yani bu rafting şey orada nehirde öyle şey aktif
bilmiyorum ne yapacak da şey yani tabii o arkadaşım da orada bir şeyler yapmak istiyor ama şey yani herkes çıkarken bu arkadaşım girmek istese benim
bu gireyim diyor değil mi? Belki bizim görmediğimiz bir şey gördü adam.
olabilir bilemiyorum ama
İnşallah öyledir. <laughs> Yoksa yardım.
inşallah inşallah.
Tamam. Tahtaya resim yapmak ister misin?
Tahtaya resim çizelim bakalım.
Neyin resmini çizeceksin?
Senin resmin çizelim.
Cesaretin resmini çizer misin? Hadi bakalım konuşalım.
Cesaretin resmi. Şöyle biraz cesaret.
Balta çiz bir tane.
Böyle konuşmamıştık ama. <laughs>
<laughs> Mutluluğun resmini işte.
Ama
Ben de araştırmalar yaptım, mutluluk falan nasıl olur?
bizim salkımı çizecektim.
Google görseller mutluluk.
Google'da o kadar yani atasözleri falan. Cesaretin resmi. Hiç düşünmedim.
Geçenlerde bir tane yazı okudum. Diyor ki mutlu olmak cesarettir. Neden? Mutsuz adam zaten, yani biz şimdi burada keyfimiz yerinde ya bak.
Tabii.
Emin ol biz bunu YouTube'a koyduğumuzda oraya koyduğumuzda bir sürü insan bizim bu mutluluğumuzu
Tabii tuzunuz kuru da şöyle de böyle de.
bilmem o kadar işte aslında bizim bu ruh, vallahi billahi bizim şu ruh halimiz, bizim şu sohbetimiz aslında cesaretin kendisi, bu mantıken bakıyorsun.
Tabii mutlaka. Bilmiyor ki içimde ne fırtınalar dönüyor.
Mutsuz adam zaten mutsuz.
O zaman cesaretin resmi işte biz oluyoruz.
Ha? Çiz bizi o zaman.
Vay.
Çiz Allah aşkına ya, bak kalem getirdik oraya, tahtayı sildik.
Güzel vallahi.
Ha? <laughs> İlla yaptıracaksın onu.
Üniversitede eğitim verirken, ders verirken bir an kendim onu şey yaptım.
<laughs> Ders 1 konu 1. Konu.
Konu bir.
Öğretmen Murat Çakan. İşte Osmanlı Tuğrası çizecek. Kesin rahat edecek.
O büyük yırtarız.
<laughs> Kimse de büyük yırtarız orada.
Cesaretin resmi. Esasında biz ülke olarak çok cesur bir halkız.
Türkiye haritası mı çizeceksin?
Yok, Türk bayrağı çizebilirim.
Tamam hadi çiz bakayım neye benziyor.
Bakayım nasıl becereceğim.
<laughs> Neye benziyor? Amerikan bayrağı.
Esasında
<laughs> Yıldız yıldız yıldız. 36 tane.
şöyle çizdiğimizde...
Kırmızı vardı oğlum, kırmızı da çiz.
Aa, ben almıştım.
Var mı orada? Kırmızı yok mu?
O sabote etti beni şimdi.
Sabote mi?
Kırmızımız yok mu?
Yok, direkt yok.
Maviyle çizmeye başladı, Rus bayrağı çizmeye. <laughs>
Ama sen doğru, Rusya senin vatanındı.
Evet. Sırbistan'da tam tersi şöyle. Senin vatanın diyor bak.
Şöyle şey de var, üçü
Evet. Disk. <laughs> Disk. Faşizme karşı omuz omuz.
Çizim de çok kötü ya benim.
Ben bilmem abi. Sen kendin kalktın dedin ki ben Türk bayrağı çizeyim, buyur çiz.
Kimse kafana silah dayamadı.
Ortasına geldi. Bak yıldızı öyle çocuk yıldız gibi yapma yani. Tek şöyle şöyle yap yani. Şöyle şöyle.
Şöyle nasıl bir dakika.
Cetvelle. Aa çok güzel oldu. Vallahi bravo.
Burası olmadı. Burası olmadı.
Sünger. Dur dur, Sünger Bob'taki Patrick var ya, ona dönüş.
<laughs> Olmadı burası. Bir dakika.
Şimdi onun önünden çekilecek bir sürpriz çıkacak.
Çıkmıyor.
Yok güzel oldu ama.
Yok olmadı.
Oldu.
Abi olmadı ya.
Ya Murat ama sabah 55 dakika oldu çekim.
Yine
Gidecek.
Şöyle.
Evet, bitti gitti. Ortalarını sil şimdi.
Bir dakika. Aynen öyle yapacağım. Dur şimdi.
Aa.
Pratik adam abi.
Yes.
Turizmci değil mi? İtalya turunu iptal etmek istiyor. Etmeyin, bir şey yok diyor.
Grip var orada.
<laughs>
Grip grip o, siz yanlış anlıyorsunuz.
Grip, bildiğiniz grip ya.
Çok abartıyoruz ya biz.
Vallahi çok güzel oldu.
Aynen. Ülke olarak cesaretli bir ülkeyiz.
Şekil oldu.
Şimdi mutluluğun resmini sorsa ben ona çalışmıştım da.
Allah size.
<laughs> Tamam. Son soruyu soruyorum hazırsan. Covid sonrası Türk turizmine pratik bir kalkınma projesi sunar mısın? Bu soruyu sana sormamıştım.
Evet.
Bize programdan önce biraz bir araya gelip soruların üstünden geçtik ama bu soruyu evet
Bu gerçekten
Kağıdı at kameraya doğru ve çık abi.
sona sakladım.
hibe versinler bize demişim.
Hibe mi?
<laughs> Hibe.
Her şey devletten bekleme mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun. O zaman nereden bekleyelim? Avrupa'dan bekleyelim. Amerika, Trump'tan bekleyelim.
Ya şöyle düşün.
Trump'tan beklesek o da gitti şimdi.
Devlet sana geldi dedi ki biz de tamam, biz Türk turizmine bir proje üret kardeşim. Konuşuyorum, beğenmiyor musun beni? Bir proje üret, onu hayata koyalım. Yani şimdi biz burada kendi mümkün olduğu kadar eleştirdik sistemi de vesaire.
Evet. Tabii doğru. Doğru, doğru.
Adam da dönse desin kardeşim sen bir proje sun, ben hayata sınırsız da bütçem var.
Ve burada iç turizm olarak konuşursak sektör bileşenleriyle bir araya gelip hemen sektörün gerçek anlamda sorunları neyse onları dinlemeleri gerekiyor.
Sektör bileşenlerden kimleri alırdın mesela kurula, bir kurul oluştursan?
Ya biz bütün sorunlarımızı
Otelciler Birliği
Otelciler Birliği, Türkiye Seyahat Acenteler Birliği, taşımacılar, rehberler, yani esasında tüm bileşenler.
taşımacılar. Incoming yapan şey dernek var mı ya?
Incoming ile alakalı bir dernek bağlı bilmiyorum.
Yok, TÜRSAB'ın altında İktisat Baş...
Yok, TÜRSAB'ın altındalar. Ama zaten hep turizm dediklerinde hep incomingçiler akla geliyor. Bütün destekler incomingçilere veriyor.
Evet.
Tamam, onlar da çok büyük işler başarıyorlar, çok büyük rakamlarla turistler getiriyorlar ama sektör sıkıştığında hemen iç pazara dönüyor herkes.
Evet. Tabii.
Burada otelcileri de ben yani söylüyorum.
Evet. Evet.
Otelciler yabancı turist gelmedi, herkes döndü iç pazara. Esasında iç pazar en önemli pazar.
Evet.
Yani darbe olur, iç pazara dönersiniz. Rus pazar, Rusya kapanır, iç pazara dönersiniz.
Konuşma lan. <laughs> Dağıttın adamları bak.
Normalde bir gün geçen çocuğu yaşı bir gün geçen çocuğu normal sezonda vermezler.
Almazsın. Ha.
Sonra sektör kapanınca iç pazardan 17 yaşında çocuğu free verirler.
Veririz. Aynen.
Yani esasında iç pazarı her zaman desteklemeleri gerekiyor. Ve bu anlamda hem acentalar desteklenmeli hem de tatil yapacak kitleye bir destek verilmeli. Yani memurlar, emekliler, yani mesela bunlara da alım gücü de şu an herkese düştü.
Düştü evet.
Alım gücü de düştüğünden dolayı alım gücünü arttırabilecek farklı dinamikler devletin de geliştirmesi gerekiyor. Tabii burada hep ya sektör bileşenleri ne dediğimiz gibi TÜRSAB'ı o tatil kredi 30 ayla kim alır ya?
Tatil kredisi mi verler ya?
30 ay.
Olmaz ama.
Yani şu an artık çok uzun, esasında bizim halkımızda şöyle bir şey var.
Tabii sıcak satışın içerisinde çok fazla olduğumdan dolayı bunu tecrübe edebiliyorum. Uzun taksitleri artık çok sevmiyor. Yani şu an 18 taksit kredi kartıyla 18 taksitte satıyoruz. Hiç bir defa 18 taksitte satmadık. Mutlaka alan vardır. Ama oran çok düşük. İnsanlar artık kredi kartıyla taksit oranlarını mümkün olunca kısa sürede bitirmek istiyor.
Kaç yani optimum?
Ya ortalama 6.
6.
Ortalama 6 çok şu an geliyor. 6. 6-9 arası ama genellikle o 6'dan yani oranlamaya vurduğum zaman %60, %70 hep 6. Yani %20, %30 hep onun üzerinde oluyor.
Öyle
Tabii burada farklı ödeme seçenekleri geliştirilmesi gerekiyor. İşte farklı şu an işte şimdi birazını öde, sonra gitmeden önce öde.
Öyle de çok tutmadı abi. Gerçi satışları mı?
Yok tuttu ya. Şu an alıyor. Şu an satışlarımızın birçoğunu o şekilde alıyoruz. Çünkü neden? İnsanlar şimdiden yazın önünü göremediğinden dolayı bu tecrübe işte. Her sene sektör kendi dinamiklerini değiştirecek bundan sonra.
Değiştiriyor değil mi? Kendi çözümlerini.
Tabii şu an kendi çözümünü üretecek. Yani biz tabii devlet bu çözümü bize sunmadığından dolayı sektör kendi çözümlerini üretti. Operatörler kendi çözümlerini üretti.
Yani bakan, sen bakandan ne istiyorsun?
Ama bakan üretmedi ki onu.
<laughs> Murat'cığım valla çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim kardeşim.
Valla süremiz bu kadar, normalde biz planlamamıştık.
Çok evet, evet,
Aldık başımızı gittik. Özellikle bu Türk bayrağını buraya çizmen çok iyi oldu.
evet, evet.
Vallahi zahmet oldu yani.
Kırmızı olsaydı daha iyiydi. İşte mavi bir şey yok değil mi?
Olmadı. Kırmızı sabote
Başka ülkenin bayrağı yok böyle.
<laughs> Arkadaşlar bugün Murat Çakan'la birlikteydik. Dilimiz sürçtüyse affola.
Affola.
Biz burada iyi bir şeyler söylemek istedik.
Yani biz tabii iyi bir şey. Tabii politik bir şeye girmek istemedik hiçbir zaman.
Bol bol yorum yapın.
Aynen.
Hiç bizim bir şeyden çekindiğimiz de yok.
Ya buradaki bu zamana kadar izlenenlerin en fazla tıklanması gereken video bu olması gerekiyor düşünüyoruz.
Olması gereken bu. Evet. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Herkese selamlar.